Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zula'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Bombayı kur ve patlat.
Şu an rankımız hala altın.
Beyler toplu be, beyler toplu be.
Bir takıma denk geldik.
Direkt öldü bir kişi ya.
Güzel bir takıma denk geldik. Bakalım. Biraz oyuna odaklan. Fena değil gibi.
Lan adam aldı.
Oo, öldüremedik ya. Burada da birisi var.
Flex solunda adam var ama geliyor mu gelmiyor mu bilmiyorum.
Ama be.
Ha lan dedim Allah'tan.
Zula kazandı.
Eli kaybettik. Yapacak bir şey yok.
Bombayı kur ve patlat.
Beyler toplu B gidelim. Toplu gidelim.
Toplu diyor, gidelim.
Sesim geliyor mu?
Sesin geliyor da untitlet gelsene lan İbni.
Benim mi sesim geliyor?
Yok senin sesin gelmiyor.
Abi sen nereye sıkıyorsun? Aa, adam buradaymış.
Lan şeyde de var. Bir tane pencere var. Pencere var. Efe solunda pencere.
Öldüremedik ya. Canı çok az.
Flex pencere flex. Dikkatli ol, pencerede bir tanesi vardı.
Yapma be.
Zula kazandı.
Böyle bir devam edelim.
Neyse beyler ben A gideceğim ya.
Bombayı kur ve patlat.
A üst gideceğim. Aynen long'dan A üst gideceğim. B'den pek şansımız yok gibi.
Bombayı bir sallayalım.
Lan adam. Adam var long'da, çıktı bir anda sıktı ibne. Şeyde ortada yani.
Burada kimse yok şu an. Böyle bir gidelim.
Flex solunda bir tane adam vardı. Gördüm mü görmedim bilmiyorum. Kendi bahçesinde ama AFK değildi. Bombanı kur sen, bombanı kur.
Abi her yerden gelen var şu an ya.
Bomba çek. Bomba çek, var mı bomban?
Adamlar çok sağlam oynuyor ya.
Bomba kur, sürüyor oyna. Zaten gelecekler ibneler.
Bomba kuruldu. Tek başına.
Yapma be. Abi her yerden geldiler ya.
Beyler helal olsun, bu el benden çok daha iyi oynuyorsunuz. Hades bu hareketi yaptı ya, onun anasını 31 çekeceğim.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Adamlar çok sağlam oynuyor.
Hacı benle A gel lan untitlet. A üst gel daha doğrusu.
Üst dedi short herhalde. Short'tan deneyelim.
Aşağıda adam var.
A'ya geçin kurun.
Long'da da adam var sanki.
Öldüm ya. Hacı düzgün bir açıdan kursanız A'ya. Ne bekliyorsunuz?
Abi bombayı kuruyordu biri. Niye bıraktı?
Helal lan Flex çok iyi vurdu.
Bomba kuruldu. Başınasın.
Base, Efe. Bir tanesi uzunda, dikkatli ol.
Bir kişi kaldı.
Gösterme gösterme.
İki kişi.
Helal lan.
Gladio kazandı.
Abi gel.
Açılışı yaptık.
Aldık. Winimizi, round winimizi aldık.
Bombayı kur ve patlat.
Nereye gidelim? A üst gelin ya, kimse bir şey demiyor bari. Ben A'ya gideceğim.
Bakalım. Güzel bir B'ydi. Güzel. Midi smokelayacağım. Abi şura solumuz adam dolu. Yapma be.
Asist kralı.
Nasıl öldük ona ya? Çok uğraştım.
Lan beni koruyun, adam geliyor, bilmiyorum sesi geliyor. 3-3 tane.
Bomba kuruldu.
AFK'mız var. Güzel.
Gladio kazandı.
Oldu.
Helal beyler.
Bombayı kur ve patlat.
Olasın.
A üst gidiyorum ben. Adam yok.
Sesim geliyor mu la benim?
Oo, bombama düştü.
A üst adam var. Girme girme Flex, dikkatli ol, adam bomba attı.
Arkadan gelen olacak muhtemelen. Bu adam baksın.
Lan kes orospu çocuğu desere nasıl tek atıyor lan?
Ben şöyle şaşırtacağım onları. B'ye dönelim. Temiz. Bizde AFK var ya. AFK olmasa
Koruyun beni.
Bomba kuruldu.
Helal lan El Nasri. Nesri.
6 kişi olduk. Nasıl 6 kişi olduk? Ne var bizim adamın? Ben oynayamam herhalde. Nerede ses var?
El Nasri tam sağda köşede bak, çıktı bak.
Bir kişi kaldı.
Helal.
Sonuncu da burada.
İki kişi.
Helal.
Gladio kazandı.
Helalsiniz takım.
Bombayı kur ve patlat.
6 kişi görünüyor şu an bizde.
Biz niye 6 kişi olduk lan? Ben A üst gidiyorum.
Vuramadık bu sefer. Sola adam geçti.
Lan kendi bahçesi 2, kendi bahçesi 2.
Yapma be.
İki kişi tam kafadan.
Helal Efe solda, Efe solda.
Yapma be, arkadan geldi ya.
Arkandan geldi. Bu mala kaldıysak işimiz zor. Bunun pingi çok fazla beyler, el gitti.
Arkadan ölmesek iyiydi.
Camiden internet çalıyor ibne. Ama böyle beklemek de çok sinir bozucu lan.
Ya onun benim tamamına.
Ya pingi çok yüksek. Benim arkadaşım sistemi çok kötü, pingi çok yüksek. Tamam öldü.
Zula kazandı.
O adamın kostümü çok kötüymüş bu arada.
Bombayı kur ve patlat.
Direkt kendini belli ediyor.
Beyler nereye gidelim?
Bana fark etmez.
Ben gene A üst gidiyorum ya.
Long'dan deneyelim. Yukarıda adam olabilir. Burada çatışıyorlar.
Lan kendi bahçelerinde iki var. Kendi bahçelerinde iki var. En Nesri sağdan git, En Nesri sağdan git, A üst git, A üst git. Bak A üst git, ben dinle, A üst git.
Buradan biz bir alalım.
Adamlar hiçbir A üstte bakmıyordu en son. Ben eğer ölmeseydim oradan çok iyi kill alırdım. Dikkatli ol. Heh. Solunda solunda adam kutu arkasında. Şey o bak bak sağında sağında sağında.
Abi burada iki kişi var şu an. Geliyorlar.
Aşağıda kendi baselerinde iki vardı.
Buraya pusalım.
Dikkatli ol.
Geldi. Diğeri de gelecek.
A kur, A kur. Boş ver, şeye gitmeyin. A kurun, A kurun, B'ye dönmeyin. B'de adam, B'de A kur.
Tek başınasın.
Efe. Sesim geliyorsa kanki bombanı kur. Alttan gelecek. Baya yaklaştı, alta bak.
Bomba kuruldu.
Ah be, headshot yedik ya.
Ulan adamlar siktir et ya. Bir şey olmaz.
Beyler ben başlıyorum vallahi yeter.
Bizim adamın pingi düştü gibi.
Bu Untitlet oynasaydı aslında biraz almaz.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Neyse sıkıntı etmeyin, ben alacağım.
Ben B'ye gidiyorum bu el.
Bombayı kur ve patlat.
Ben B'ye gidiyorum bu el.
Bir B denesek iyi olur aslında.
B'nin birini düşürürlerse direkt girerler. Giremediler.
Flex 2 kişi 3 kişi var orada. Bomba bomba ne varsa salla. Sağından gelecek. Sağından gelecek, dikkatli ol. Gitme bence 10 canım var ama sen bilirsin reis. Burada bir dakika bekleseydin keşke, neyse. A da dolu.
Orta adam.
Bir susun, bir susun.
Lan sesi kapat. Konuşma fazla.
Abi yanımda da adam varmış.
Ses verme. Burada İbnenin keskin nişanlısı var. Helal lan. Bekle, sakin ol. Gene bu burada sağında. Aynen de orada kafasını gördün zaten. İstersen B'ye dön, şansın yok.
Zula kazandı.
Bir iki el daha alsaydık iyiydi. Neyse. Ben B'ye gideyim.
Bomba bölgelerini koru.
Muhtemelen A girecek. Short'tan giderler. O ne olmuş? Bug'a girmiş herhalde orada.
Kapıdan çıkınca 2 kişi var. Flex git git onların bahsesinden dön. Flex koş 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 koş, hızlı git kanki. Abi kişi tam karşında, tam karşında çıkma. Ulan tüh be.
2 kişi.
Tam direkt üstüne oturdu bombanın.
Özür dilerim Flex, senin ölümüne ben sebep oldum. En Nesri önünde 2 kişi var sağ tarafında. Çıkınca sağda dikkatli ol. Tam karşında da var bak. Heh. Sağında da vardı ona göre. Efe sen B tarafından git. Dikkatli ol, adamlar gelmiş olabilir. Fazla ses verme.
Kesici.
Ses verme Efe, ses verme, adam tam önünde. Dikkatli ol, soldan geliyor. Baya yakın koşuyor.
Tamam. Buradan ben indiririm bunu.
Çıktı.
İkisi de geliyor.
3 kişi. Bir kaldı.
Bir kişi daha var.
Ah vuramadık ya.
Git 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 B git B git, son kişi B, son kişi B.
Bayağı.
Canı bir, aynen doğru söylüyor, canı bir.
Heh.
Helal.
Gladio kazandı.
Vuramadık adamı mermiyi ya.
Ben B'ye gidiyorum.
Bomba bölgelerini koru.
İbne vurdu ya.
Ama
Kaşla göz arası 55 canımı bıraktı.
sallasak o da bize geldi.
Efe
Canı yok ama.
3 kişiler, 3 kişiler.
Canı yok içeride.
Beyler benim canım 46, ben önden biraz gideceğim. Siz burada durun bekleyin.
Sağa dönü güzel. Sağa dönen vardı.
Burayı temizledim. Tünel temiz. Tünelden kendi baselerine doğru dönerken iki var. Tünelden kendi baselerine giderken iki var. Lan kendi basesinde. Hacı sesim geliyor mu? Efe. Bak kendi baselerinden geliyorlar ya. Sakın gösterme solunda. Sakın gösterme. Bekle gelsin. Hiç gram gösterme. Elinde keskin nişanı var bir tanesinin. Gösterme gösterme gösterme. Bekle.
Bence daha girecekler de.
Untitlet sen de o taraftan git. Aynen öyle. Sol, git onların basesine doğru git. Git. Onların basesine git. Bomba kurmayacaksın oğlum. Onların basesine git. Long'dan git. Oradan gitme. Soldan git. Soldan git. Soldan gir. Untitlet. Efe bir baksana adam orada mı değil mi? Git git onların basesine koş. Onların basesine koş.
Daha gideriz.
Koş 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 koş. Basesinde duruyordu.
Kuracaklar çünkü.
Bomba kuruldu.
Aa gitmişler lan. Pardon.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Adamlar tabi sabit beklemeyecek ya. Birinde keskin nişanı var ona göre.
Tek başınasın.
Çok yavaş kaldık. İnanılmaz yavaş kaldık. Bu el gitti.
Büyük ihtimal orada A'da uzunda çünkü Untitlet'i aşağıdan vurdu. A uzun bekliyor. Ben sana söyleyeyim yani solda. Aynen de bak karşında.
Direkt yok ya.
Helal.
Zula kazandı.
Eline sağlık.
El alma ihtimalimiz yoktu. Adamı çok dinliyoruz ya.
Bomba bölgelerini koru.
Çok dinlemesek. Ama adam güzel oynuyor. Güzel infolu oynuyor ya. Bir bomba gelecek. Lan kaldır.
Dur lan tünelde adam var. Flex gösterme o ibne hep karşı. Bakayım. Temiz görünüyor be. Karşıda lan karşıda son anda gördüm. Git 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 Flex git. Git git A'ya doğru bakacak. Git A'ya doğru bakacak. Dikkatli git. Fazla ses vermeden git. Sağdan gir sağdan gir.
Abi adam geride.
Neyse oradan git daha çabuk olur.
Heh.
Ses verme ses verme ses verme solunda. Git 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 git. Git bekleme ha. Karşında bir tanesi AFK herhalde. Değilmiş lan. Flex adamın elinde uzun vardı. Ya gidecek ya. Orada. Önünde. Helal. Bom. Hacı A uzun geliyor. A uzun geliyor bir tanesi.
Aa. Hiç yok ya.
Bir tanesi sağ altında. Bir tanesi sağ altında. Bir tanesi sağ uzun geliyor. Sağ altında. Sağ altında. Helal.
Gel.
Bir kişi kaldı. İki kişi kalmış.
Gel.
Helal lan. Bir ses vermesene kanki. Bir ses verme de ses kasar.
Bomba kuruldu.
Canı yok, B kurdu, canı yok. Hah, gördün kafasını gördün. Tabanca gir alırsın ya.
Çok iyi.
Helal. Efe sana da info için teşekkür ederim dostum.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Nasılım beyler?
Helal olsun.
Bomba bölgelerini koru.
Eyvallah dayıcım.
Beyler oyunu kazanmak önemli, ben de biliyorum ama oyundan keyif almak daha önemli. Ne de olsa oyun.
Konuştu.
A uzunu ben tutuyorum.
Bizim adam burayı sislemese iyiydi ya. Çok çabuk düş.
A üst var mı? A üst var mı? Ona göre A üst gideceğim.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Yapma be.
Tamam tamam.
O tutturdu vallahi.
İki kişi, bir kişi kaldı. Üç kişi.
Helal lan Efe. İkisinin canını azaltmıştım, sen aldın, helal.
Biraz da.
Geç lan bomba.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
7-6. Şuradan çevirirsek çok güzel olur ya.
Bomba bölgelerini koru.
Ben A
Ağzım bende.
Genelde B'ye giriyorlar. B kuruyorlar.
Ağzım bende.
Tamam, ben de A üst gidiyorum o zaman. Beyler bombayı aldığınızda çözerken bırakın bırakın tekrar çözün. Biraz dalga geçin. O ibneler de yapıyordu. A üstteki 3 kişi var. A üstü 3 kişi vardı en son. Dikkatli olun.
Tam bizim adammış.
Solunda solunda Efe solunda.
İki kişi, bir kişi kaldı. Kafadan.
Efe orada bir kişi daha vardı. Git A uzun git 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 Efe A uzun git. Belki oraya dönmüştür. Bilmiyorum, tahmini söylüyorum bu arada. Fazla ses verme. Sağa sola.
Gladio kazandı.
Çok iyi.
Tamam, adam aldı.
7-7 yap.
Bomba bölgelerini koru.
A üst bende.
Maçı alırsak çok iyi olur ya.
Ağzım bende.
O yedik.
Beyler B'ye kim gitti lan? Herkes A üst gitti lan. Ben A uzun gittim o zaman. Lan A uzun 4 kişi.
4 kişi hallederler herhalde orada.
A uzun 5 kişi flex helal lan flex al flex. Lan hepsi A uzundaydı. En-Nesri dikkatli ol, A uzun çok var. Efecem git git Efecem git A uzuna git. Oradan gitme oradan gitme oradan gitme. Ha oradan git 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 git. Ses verme ses verme ses verme. Git yavaş yavaş git ses verme ama. İki kişi kalmışlar zaten. Biz 3 kişiyiz hala. Hacı sen de Hacı bomba sağında. Efe git Efe Efe git. Helal lan böyle yavaş yavaş git. Tıngır mıngır git. Ama ses verme. Sağında sağında git. Hızlı koş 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 boş koy artık koş. Ha.
Bir kişi kaldı.
Helal lan bir kişi kaldı.
Kafadan. Tek başınasın.
Git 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 bombayı çözecek. Bomba salla üste. Üste bomba kuracak. Dikkatli ol. Alırsın. Lan be.
Yapma be.
Zula kazandı.
Direkt ES attı be.
Helal elinize.
Bomba bölgelerini koru.
Neyse elinize sağlık, elinize sağlık.
A uzun bende lan. Direkt 5 kişi çıkınca altıma sıçtım korkudan.
Alacağımız el gitti.
A uzunda gene 2 kişi var en az. A uzun en az 2-3 kişi.
Nereye gelmiyorlar? Şuradan bir tek yavaş.
Flex hiç ses verme. Flex ses verme. Silah reloadlama Flex. Flex silah reloadlama. Untitet git A uzun dön. Git A uzun dön. Git A uzun dön. Arkasından dön. Flex bekle ben sana info vereceğim. Bir tanesi A üst gitti.
Ya A üstte kim bakıyor Allah'ını seversiniz ya.
A üst.
Söyleyeceğim artık ha.
A üst lan hacı koş. Efe koş. Efe koş.
Ben short'tan gideyim. Ne yapıyor? Bu ikinci oldu burada. Bug'a giriyor herhalde orada.
A üst lan bir tane A üst var lan. Untitlet A üst var.
Bomba kuruldu.
Lan Untitlet adam dibinde dibinde ne flash atıyor.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Beyler dalga geçin. Allah aşkı için bırakıp bırakıp tutun. Dalga geçin. Yere oç yazsın biri yere oç yazsın. Allah için yere oç yazın lan yere oç yazın.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Helal lan. Helal lan.
8 bayağı çekişmeli.
Bomba bölgelerini koru.
Bu sefer B'yi deneyecekler.
A uzun bende.
Buraya bir sis atalım.
Uzun ben de, uzun ben de siz üste bakın.
Sen üstten uzunu kes ben bir şeyler arıyorum. A uzunda bir kişi var.
Biri düştü bombaya. Dedik de B'de var mı adam?
Kaçtı ibne herhalde.
Demişti.
A üste döndü.
A üstte ver. Hızlı.
A üst hızlı geldi. Kimse yok.
İki kişi, bir kişi kaldı.
Vurdum çünkü.
Tam kafadan.
Info var mı? Info var mı?
Nerede?
Nerede?
Info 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 seri info.
Merdiven merdiven merdiven.
A'nın merdiveni mi?
B B.
B merdiven. Ben ne olur ne olmaz diye A bekliyorum, siz B'ye dikkatli bak.
Ya yani en son merdivendeydi. Helal.
Helal beyler helal.
Biri öldü.
Helal Phoenix.
Bakalım uzayacak mı, yeneceğiz mi? Yeneceğiz gibime geliyor da.
Bomba bölgelerini koru.
Ne belli olmaz. Olmaz.
A uzun bende, dikkatli olun, salmayın.
Ben de üstten ağzını keseceğim. Üste bak şey Phoenix.
Toplu Bey gittiler herhalde. Toplu Bey gittiler herhalde. Dikkatli olun.
Nerede ses var?
Burada sağımdan ses geliyor adam. Çıkmıyorum korkudan. Lan bombaya gittim. A uzunda bombaya gittim. En-Nesri solda, En-Nesri. Dikkatli ol, oradan gelecek. Bombaya gittim orada. Dikkatli ol, dürbün aç orada biraz sağına da dikkatli ol.
Dorsa bir kere.
Tam kafadan.
Ama oradaydı adam.
Başka var mı?
Ha bak atladı bokluya. Dikkatli ol, taramalısı var. Helal lan.
Bir kişi kaldı.
Diğeri nerede?
Beyler size bir şey diyeyim mi? İyisiyle kötüsüyle ilk başta çok kötüydük ama sonradan bayağı toparladık. Flex sağında bu arada. Bir ses geliyor, geç bizim adammış. Elinize kolunuza sağlık. Sizle oynamak çok keyifliydi. A uzunda.
Ah, nokta.
A uzunda dikkatli olun. Canlarınız çok kötü A uzunda.
Alırlar ya.
En-Nesri oradaydı ya. Nereye gitti?
Çok iyi maçtı.
Aha helal.
Bayağı iyi maçtı ya.
Elinize kolunuza sağlık.
Gladio kazandı.
Evet arkadaşlar.
Daşlarınızı yerim.
Elinize sağlık. İyi maçlar.
Bu videoluk da bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.